Ben buldum bak.
Arkadaşlar bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün evimiz havuz oldu dalma yöntemleri keşfediyoruz.
Acaba kabloları mı bozdular ya?
Şu anda yok oldum arkadaşlar, beni
Dur biraz bulsam.
Acaba şu
göremiyorsunuz.
Anne bulsam iyi gelmez.
kabloları mı?
Görüyorsunuz, merhaba.
Kablo şöyle olsa.
Oo.
Acaba bir yerini mi bozdunuz?
Çok güzel arkadaşlar.
Allah Allah.
Su.
Başka bir takılacak bir şey var mı?
Size de tavsiye ederim. Evi havuz yaptık.
Yok herhalde.
Evet. Seda sen de gel, birlikte yüzelim.
Dur.
Bakın arkadaşlar, o kadar boyum yetiyor ki ayağa bile kalkabiliyorum. Gördüğünüz gibi.
Aha yavaş yavaş geliyor Sello.
Gel gel.
Ne?
Demek ki biraz beklememiz gerekiyor. Bak ikinci ışık yandı.
Arkadaşlar şu anda
Aha geliyor bak. Yavaş yavaş geliyor. Demek ki beklemek gerek.
ev ev havuzlu dolduğu için bana gidelim.
Şey yapma yapma yapma.